Psikolojide böyle en çok konuşulması gereken konulardan bir tanesi. Bugün Türkiye'de siyasetçiler de, gençler de, ev genci de, ev kadını da, ev kızı da, maalesef siyasetçi de, gazeteci de maalesef diyorum hamasetten öteye geçemiyoruz. Hamasette duygu yoktur. Hamasette akıl yoktur. Hamasette o anki ikna vardır. İkna edin, oy alın. İkna edin, evliliğe razı edin. İkna edin, işe alın. Yani manipülasyondur aslında bir diğer yönüyle. Hmm. Biz hamaset merkezli konuştuğumuz için biz ne devletin çözüm bulması adına devlete hizmet sunarız, ne de gençliğin sorunlarına çözüm bulmak adına.
Ya gençliğin bu bakış açısı yanlış mı peki?
Hem gençliğin yanlış.
Evet.
Çünkü bakın ev genci diyoruz ya.
Genç, ev genciyim, okul okudum, ben, bana iş yok.
Bağışlayın.
Bu ne biçim memleket, bu ne biçim devlet sorusu yanlış mı Mehmet Bey?
Ev genciyiz. Zozan Hanım, Zozan Hanım ev genciyiz dedi ya. Evet. Erkan Bey, benim de elinizden öpsün iki kızım var. Bir tanesi şu an on birinci sınıf. İngilizceyi bitirdi, ikinci bir yabancı dile başladı. Şimdi benim bu çocuğum yarın bir üniversiteye gitti. Bu üniversiteyi bitirdikten sonra ben şundan çok eminim ki iş yerleri benim kızımı işe almak için çaba sarf edecekler. Bakın şu an on birinci sınıf. Benim tanıdığım öyle öğrenci var ki, öyle öğrenci var ki şu an yedinci sınıf birden çok farklı. Yani ben üniversite mezunları iş var da bulamıyor. Tabii ki burada devletin çıkmazları var, eksiklikleri var ama bütün sorunu devlete yüklemek, sınav sistemi devlet, Türkiye'deki genç nüfusu bilmeden sınav sistemini kaldıralım. Üretim sistemi devlet, örnek veriyorum işte ev genci devlet. Ya bu ne demek biliyor musunuz? Bu benden hiçbir şey kaynaklanmıyor. Ben en kolayı seçeyim. Mesela örnek veriyorum. Psikolojide şöyle bir kuram var. Hiçbir velinin çocuğu problemli değildir. Bütün problem öğretmendedir. İşte öğretmen yüz verdi, öğretmen on verdi. Ya arkadaşım öğretmen kafayı mı yerde on verdi? Öğretmen çok özür dilerim, çok mu seviyordu sizin çocuğunuzu yüz verdi? Biz sorunlara biraz buradan yaklaşırsak, hamaseti ortadan kaldırırsak, evet sorunları kabul edelim. Beyefendi çok güzel bir soru sordu. Ya beyefendi çok şık bir soru sordu. Evet istakoz kısmını tartışalım, konuşalım. İşte ama orada da biz şunu konuşacağız. Örnek verip kapatayım. Kemal Sunal'ın Kibar Feyzo'sunu herkes izlemiştir. Kibar Feyzo'nun son sahnede diyor ki Hakim Bey, ben öğrendim ki öldürdüğüm ağanın yerine yeni gelen ağa daha problemliymiş. Hı. Karar verdim ki sorun ağada değil, sorun AK Parti'de değil, Milliyetçi Hareket Partisi'nde değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nde değil, Büyük Birlik'te değil. Sorun H D P'de, DEM'de, şurada, burada değil. Sorun bizde. Biz verdiğimiz oyun hesabını sorabiliyor muyuz? Biz seçerken, örnek veriyorum Büyük Birlik Partisi'ne şunu diyebiliyor muyuz? Benim karşıma koyduğum belediye başkanı adayı Mimarlık Fakültesi mezunu mu değil mi? Arkadaşım örnek veriyorum, bir sınıf öğretmeninin belediye başkanı adayı olmasının ahlaki boyutunu açıkla diyebiliyor muyuz?